Uykum yok. Müsaadenle hava alacağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Destur var mıdır oğul?
Buyurasın ana.
Oğlum,
Anam.
Alaaddin Ali, gönlümün sükûnu, duamın cevabı. Hazırlığa başlamışsınız ha? O kadar acelesin.
Ne kadar tez, o kadar iyi ana.
Bir daha mı düşünsen oğlum? Hanemiz için, benim için.
Benim güzel ana. Canım ana. Benim kararım katidir ana.
Hakkını helal edesin ana.
Benim kanadımı kırarsın.
Etme anam, etme böyle ne olur etme. Geri geleceğim ya. İlmimle, kalemimle devletime hizmet edeceğim inşallah. Ama şimdi gitmek gerek ana.
Yanına bu kalemi eline aldığın ilk gün ne dualar ettim sana ben. Bu ilmin yoluna ışık olsun diye ha?
E bak kendin dersin ha anam. Ben şimdi o duanın yolunda ilerlerim ya. Gayrı üzülmezsin. Ne olur anam.
Ben öğrendim Ali.
Demeyesin bir şey ana. Başkası da bilmez. Hele atam. Sakın. Bu yükü onun sırtına bindirmek istemem.
Ben buraya sana vedaya değil, anlamaya geldim oğul. Ama şimdi iki evladım birbirine kör olmuşken
Ana. Anam. Ha burada öyle bir yangın yanar ki. O ateş büyür, büyür, büyür. Sabır taşım çatlar. Herkesi yakarım diye korkarım. Gitmek en hayırlısı olacak ana.
ben evladıma, kızıma kavuşacağım derken şimdi iki evladıma daha hasret kalırım. Ha!
Öyle olmayacak anam, öyle olmayacak ya. Kavuşacaksın anam. Halime'mize kavuşacağız ya. Bak, ben bilirim. Atam asla onu orada bırakmayacaktır.
Alaaddin, Alaaddin. Oğlum, oğlum.
Halimem gel.